Topla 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 topla. Duygu sen de arkaya geç. Bak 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 bak. Topla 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 topla. Duygu sen de arkaya geç.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Tamam tamam.
Akşamları özellikle soğuk olduğu havalarda da içeride de bizim ısıtıcılarımız vardır, kombilerimiz vardır. Onlarla e, içerideki sıcaklığı da on beş ile on sekiz arasında sürekli tutuyoruz. Bunlar otomatik olarak çalışan e, ısıtıcılarımız. Yani sanki akşama kadar lemur besliyordu İdil abi.
Tamamdır.
Ne kadar güzel bak.
Hadi bir daha son.
Heh.